Arkadaşlar merhaba. Aracımız Ford Fiesta. Bu aracımızdan hiç yapılmamıştı. Orijinallerinde zaten yok böyle bir uygulama. Bu araç çok sevdiğim bir abimin aracı. Bu aracımıza otuz dokuz santimlik bizim ambiyans aydınlatma çıtalarımızdan uyguladık. Arkadaşlar ürünümüzün kapalı hali bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi iple, tortumla tarzı ürün kullanmıyoruz. Hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Ürün yerli ürün, kendi ürünümüz. Bu aracımıza telefon kontrolü modüllerimizden yaptık. Telefondan istediğiniz gibi rengini, tonunu ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi tonunu kısabilir, açabilir, hatta kapatabilirsiniz de. Arkadaşlar ürünümüz altmış dört renk seçeneklidir. Tek kumanda kontrollüdür veya telefon kontrolü modüllüdür. Araba kapı döşemesinin, arabanın kapı döşemesinin ne işlem yaparak yapıyoruz bu işlemimiz. Arkadaşlar yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. İple, tortumla kesinlikle kullanmıyoruz. iki yıl ürün garantili, ömür boyu işçilik garantili ürünlerimiz. Müşterimize hayırlı olsun, güle güle kullansın.